Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. 13 Kasım 2020 tarihindeyiz. Arkadaşlar, bu eşkıya işaretini ben bir ay önce kanalıma attım ve bu işareti tam çözene 1400 TL para vereceğim dedim. İşareti tam çözen olmadı ama bilen oldu, lakin kendisine WhatsApp'tan ulaştım. Bana çiz dedim, adam ve tacı dedim. Çizemedi ama tahmini doğruydu. Onun için ona bir define çubuğu hediye ettim arkadaşlar. Burada bir sol göz görüyorsunuz. Sol göz sağlam, sağ göz kör. Bu bir kraliçe lahit mezarı. Eşkıyaların bulup sakladığı lahit mezarından bahsediyor. Gördüğünüz gibi dişleri var. Çürümüş bir ceset yani. Tacı olan bir kadın, çok büyük bir kraliçe arkadaşlar. Kral değil kraliçe, çünkü pelerini var, başörtüsü var. Bu burun aynı zamanda bir bebek arkadaşlar. Bir baba anne kucağında olan bir bebek, biraz sonra göreceksiniz. Kraliçenin tacı burada. İşte kraliçe mumya halinde. Belli ki mumya lahit, yani çürümüş ama yüzü belli olan bir lahit sisteminde yapmışlar. Belki mumyaladıkları için çürümemiştir. İşte başörtüsünü görüyorsunuz sağda ve solda. Bu bir komple bir harita arkadaşlar. Şunu da söyleyeceğim. Eşkıya Volca'nın adamları tarafından yapılmıştır. Bakın burada da kucağında bir çocuk olan ve sol taraftaki rahibeye bakan bir adam. Adamın aslında ense tarafı da bir anne. Bakın bu rahibeye bakıyor. Bu rahibe de karşı tarafta bir yere bakıyor. Arkadaşlar bu resim aslında dikine ama ben geniş olsun diye yatay çevirdim. Dikine bir mağara şeklinde. Böyle yer gördüğünüz zaman buralar giriş olmaz. Buralar haritadır. Eşkıya haritalarıdır. Eşkıyalar gömdükleri malları bu şekilde haritalandırmıştır. Malla alakalı ipucu vermek için malla alakalı figürler çizmişlerdir. Burada baba, çocuk, bebek ve mumyalı bir kraliçe lahitinden bahsediyor. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Her şey. Arkadaşlar bu yorumu yazan arkadaş işte sorunun cevabını bildi. Adapazarı Düzce'den tarafından kendisine define çubuğu hediye ettim. Kendisi bu şekilde çizseydi 1400 liraya alacaktı. Tahmininden dolayı define çubuk istedi. Ona gönderdim Adapazarı Düzce'den.